Merhaba arkadaşlar, ben Naci. Arkadaşlar bugün Epic Pen akıllı tahta uygulamasının yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Google'a giriyoruz. Daha doğrusu arkadaşlar ben bunun altta linkini vereceğim için girmeniz gerek yok ama ben yine de giriyormuş gibi yapacağım. Linkini vereceğim ben size arkadaşlar. Bunu kapatalım. Arkadaşlar aramaya Epic Pen indir yazıyoruz. O arkadaşlar birçok link var ama ben bunu tam indirden yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu ekranımız geliyor, sitemiz geliyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar linkleri var. Evet, hemen indir falan var. Ama arkadaşlar ben oradan MediaGet falan da çıkabildiği için böyle aşağı doğru indiğinizde indir linki var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan kendi otomatik iniyor. Arkadaşlar bunu oradan siz açıyorsunuz. Açtığınız arkadaşlar onda indir aşamalar oluyor. Ben yüklediğim için yapmayacağım o aşamalar arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar böyle Epic Pen uygulaması geliyor ekranınıza. Arkadaşlar buna tıklıyorsunuz, böyle açılıyor bu. Gayet kullanışlı bir çalışmadır arkadaşlar. Ders olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu böyle sürekli buradan sürekli biliyorsunuz. Bu göz arkadaşlar böyle. Buna tıkladığınızda açık olur. Buna bastığınızda böyle kapalı olur. Yine istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Açtığınız arkadaşlar kalem boyutları var. Böyle yazı yazabilirsiniz. Buradan renklerini seçersiniz. Siyah. Bu arkadaşlar şimdi çöp var. Çöp zaten temiz zaten biliyorsunuz az çok. Arkadaşlar bu şu an elimdeki saydam yapar. Kalem ise arkadaşlar simsiyah yapar. İşte arkadaşlar bunun üstünü boyayalım isterseniz. Ama yine de arkadaşlar bu görünür. Böyle bastığınızda geri adım atar arkadaşlar. Direkt çöpe bastığınızda ise siler. Buradan arkadaşlar boyutlarını seçebilirsiniz. Arkadaşlar bunun bir özelliği de mesela arkadaşınıza aşk, bir şey mi yazacaksınız? Mesela ben aşk yazayım arkadaşlar. Böyle aşk yazdık. Fotoğrafı basıp arkadaşlar direkt masa üstüne fotoğrafı atıyor. O fotoğrafı da siz alıp Face'te falan paylaşmak isterseniz paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında internete mi tıklayacaksınız mesela? Diyelim kalemde mi tıklayamıyorsunuz? Çöpe basarsınız arkadaşlar. Kaleme basıp yeniden tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar tanıtımımız bu kadardı. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler.